Tamam. Diğer videoya geçiyorum hocam. Bundan sonrası hep drop. Vermedim. Bak bu sefer vermedim. Videoyu piş etmemek için vermedim.
Yaşamak içimden gelmiyor artık, öylesine dertli, öyle üzgün. Bu dünya hiçbir tat vermiyor.
<laughs> Annem onu da temizlemişti.
Çık dışarı.
Ya nasıl hatırlamıyor musun?
Çık dışarı.
on beş gündür ocaktayız.
Peekaboo.
İnşallah dibimiz tutmaz.
Komik değildi. Gülmedim. Şakan o kadar kötüydü ki kafamın üzerinde geçip gitmesini tercih ederim. Dürüst olmam gerekirse beni güldürmek için herhangi... Bunu sonuna kadar okuyan böyle bir salak saçma bir reels yapmak istiyorum. Esra'cığım hoş geldin canım Ege. Dostum bir eğlence mi dedi? Sanırsam beni arıyorsunuz.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Nerede?
Filtre değil süzgeç.
Bir Ebonivon aşığı daha
Alternatif değil seçenek. Ana değil kes. Link değil.
Hiç oldun mu birden duruldun mu? Bulanıkmış berrakmış her suyu içtin mi? Altında olmadan yerden yükseldin mi? Tam zevkine varmışken birden yere.
Yalnızlık fihriste eski sevgili. Muafsın mutsuzluktan, saçlarından, gözlerinden.
Oğlum artık her şeye gidiyor bu şarkılar ya.
Ben değil duran sözlerinden. Senden
Yalnızım bu kalabalık ortam.
Altıma işeyeceğim.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Geldim. S A.
Ortasında başına buyruk bir imkansız var.
Speedrun.
Durup durup sana beni dolduracaklar. Bir bavula tüm acılarımı sığdıracaklar.
Elini yıka orospu çocuğum. Mami sizin e, orospu evinizde havlu yoksa ben ne yapayım kardeşim benim. Onu banlama. Banlama onu, aç. Banını aç onu.
Yapay
Bir şey söyleyeceğim, ben az önce eve niye orospu dedim ya? Çimento, tuğladan oluşan. Neden? Ben az önce sen niye chatte beni darladın da ben sana böyle bir şey dedim ya? Ertaz el attarz da la affetah. Bir günde şiplemeyin be kardeşim. Yarınlara kal.
That fucking runway ho. I can't be a Superman. Can't be a
Superman.
Everybody knows that the Lord is
E biz şimdi neyiz? E, D C gel konuşuruz onu. Ceyda yirmi iki, Ekrem on üç. Ekrem on üç. Ceyda yirmi iki. Hocam ihbar ettim bu arada, haberin olsun.
Ah, ben ekmek alacaktım ama onu ne yapacaksınız? İki tane ekmek düştü.
Tabii oraya koymayacağım.
Onu oraya koyma, çöpe atman lazım artık onu. Evet, kim yiyecek onu?
Şu abimizin sokakta söylediği bu yanık sesiyle birlikte e, klibini çekmişler. Kanka klipte sanki böyle bir şeyler bana tam iyi gibi gelmedi. Adamın doğal sesiyle birlikte yapsalardı bence daha da güzel olurdu. Sadece onu da böyle bir araya sıkıştırıp söylemek istedim. O böyle bir tane yaşanmışlık vardı, o gitmiş. Eee deli deli. Yenge kameraya götüyü çıkıyor.
And lay down we go. Bekleyin. Bunu size güzel bir şekilde izletebilirim. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ekran bir sensin değil mi? Ne şöyle bir özellikler diyelim. Özellikler dedikten sonra sana şöyle bir güzellik nasıl yapabiliriz? Hmm, was way down we go. Hmm. Evet, size böyle bir güzellik yapabilirim. İzleyin.
Down.
İzlediniz mi? Tamamdır. Okey, eski haline de geri getirelim.
If you had twenty-four hours with me, what would we do?
Alright, listen up, woman. First, you clean the floors. After that, you go on my private yacht with nine different women. Right after that, we will go to my private playground.
Tule tule.
Then we will go in my ball pit and play chess to see who is more intellectual. If you lose, you get in a bikini. Obviously, I'm gonna win, but I just want to stroke my ego and see you in a bikini. After the twenty-four hours are done, you still want to be with me because I'm Mini Tate, the top G.
Each day goes by. Mm-hmm.
Oğlum ne yapıyor eleman? Hayır kardeşim, ana karakter o. N P C olan biziz.
Like a light, slept through the flight, not for the night.
Mesela bir kadın çiçek çok sever, ne bileyim kalp çok sever, kolye çok sever.
Kızlar yalan söylemeyi sever. Duygularımızla oynamayı sever. Bizi kullanmayı sever. En iyi de ne yap ne sever biliyor musunuz?
Tuğkan abi bu arada eğitim kampına bir ay daha gitmen gerekiyor abi, haberin olsun. Sadece söylemek istedim.
Seviyorum gibi rol yapmayı çok sever.
Kral muhabbeti var ha. Bu abimizin de kral muhabbeti var.
No.
No.
A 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 A.
And Miss Pelvin, one more time.
Oğlum. Oğlum ya.
Happy life.
Biriyle sevgili olduğunu anda hemen ikinizi
İzlediğimiz şeyleri biraz daha değiştirerek yapmaya çalışıyorum.
birlikte konuk alacağım. Sevgilim ve seni.
Beni. Kaç aylık bir sevgili olacak? Ben ne kadar güveneceğim de senin karşına çıkacağız? Kaldı ki bu adamla anlaşıcı mı, anlaşacak mı, anlaşmayacak mı onu bilmiyorum.
Benimle anlaşamayacak birini getiremez yanıma.
Bu arada Mesut'tan nefret ederse ya da Mesut'u sevmezse benim hayatımda da yok. Buna anam babam da dahil.
Çekilsene be çocuk. Kime diyorum hey? Çattık ya.
Merhaba, ben İbrahim Yılmaz.
on dört milyon takipçim var.
Instagram'da ben takip ediyorsanız bir lira para ödülü, başkası takip ediyorsa iki lira para ödülü.
Allah'ım bir korku filmi izletmedi bana.
Oğlum böyle zaten oğlum aga ortamı böyledir ya. Ne güzel ya. Uzun zamandır böyle bir aga ortamım yok. Arkadaşlarımızla birbirimize vakit ayıramıyoruz. Ne kadar üzücü. Belki de buradan biri buranın klibini alıp ve Eroset post falan atar. O yüzden böyle bir şeyler yaptım.
Going in the wind as a patty of the tree that it's naked. It's verbatim and it's shaking.
This is your chance to be a hero among heroes. I am Marvel Jesus.
Yeah. Ah! Avalon'daki karaları sikmek için benim adım Sercan Zurna. Yapıyorum iki tane diştek, hatunun ağzına bir Tesla.
Say what?
Cebimdeki paraları siktir ettiler, içinde siktim Tesla. Nikola Tesla gibi düşünüyorum ama yine yine best life. Cebimdeki paraları best life. Hatun istiyor yine cash life. Ağzına veriyorum saksoyu sonuna kadar. Diyorlar ki Sercan. Ah sonuna kadar. Ah Sercan. Ah.
Yeter artık, bunu artık görmeyeyim ya.
Hocam tam en sevdiğim kısma giriyordum ya.
Canım.
Efendim?
Ne çekti biliyor musun?
Bilmiyorum.
Şöyle bir zurna dürüm. Ya içinde bir de
Aşk limanında.
Ya oğlum neden ki ya? Neden üzücü koymuşlar buna? Zurna dürüm kötü bir şey mi? Abi en iyi yerinde şarkıyı da kesmişler ya. Harbiden ya. Roz sorma canım.
Joe. A real boy needs a real name.
Canım dedi. Ha canım dedi, ondan sonra da şey dedin. Anladım, yakaladım. Yakaladım. Çok çok geç yakaladım. Bayağı zor yakaladım bu arada, evet. Olması gereken. Gördüğüm en iyi videolardan biri. İnanılmaz derecede rahatladığımı söyleyebilirim size bunu. İnanılmaz keyifli. I love it. En son sen Tay seni bir fesin lan. Video kesin lan. Adıyaman tütününü sik. Üstü line ne dediysem yaptı lan.